Merhabalar. Bugün çilekli orman meyveli limonata yapıyoruz. 3 tane limonumuzun dış kabuklarını incecik soyuyoruz. Daha sonra beyaz kısımlarını atıyoruz. 2 bardak da şekerimiz var. Kabuklarımızı ve şekerimizi şimdi rondodan geçireceğiz. Daha sonra orman meyvelerimizi ve çileklerimizi geçireceğiz. Ondan sonra bunu 2 litre suyla sulandırıp çok lezzetli bir limonata elde edeceğiz. Şu anda çok güzel bir konsantremiz oldu. Bunu bu şekilde dondurucuya atıp çıkarıp tekrar sulandırabilirsiniz. Ama ben şu anda hepsini sulandıracağım. Evet, limonatamızın, orman meyveli limonatamızın son hali. Şifa olsun içenlere.